Arkadaşlar selamlar. Bu şekiliz. Hiç yani günaydın günaydın kahvaltı mahvaltı yaptım demeden direkt yola çıkıyorum. Sandım, ay dur bari şu gözlüğü çıkartayım. Unawatuna'ya Jungle Beach'e gidiyorum. Yani yüzeceğimi çok düşünmüyorum ama <laughs> bir gidelim bakalım neler varmış. Ama ben yine de hazırlıklı gidiyorum. Bir girmeyi deneyeceğim bakalım. Başarabilecek miyim? Hava çok güneşli değil. Manyak bir nem var tabii ki. Böyle gidiyoruz. Şöyle bir yol. Şöyle hemen markete girdim. Şöyle hemen markete girdim. Burada da yok yokmuş ya. Ay neyse kaptırdım yine kendimi ya. Markete girince böyle deli deli geziyorum. Amaçsızca. Neyse burası yakın zaten bana. Gelirim. Hı, su. Bugün buralar bir kokmaya başladı ya. Bir berbat gider kokusu var. Hayır. <laughs> Köpekler yanaşıyor da ben birazcık tedirgin oluyorum. Son halim şu şekil olduk. Yani şimdi anlıyorum neden insanların bu kadar örtündüğünü ve kapalı giyindiğini. Ben yürek mi yedim? Ne, ne yaptım ya? İnanılmaz yavaş yürüyorlar. İstanbul'dan geldim ben. Bu kadar yavaş yürüyemem ki. <laughs> Böyle benim koştur koştur yürümem lazım. Biz buna alışığız. Bir on beş yirmi dakika, yirmi dakika sürmedi bile. Yürümenin sonunda şöyle ilk, e, plaj kısmına ulaştım. Burası değil tabii ki. How much? Şöyle muz aldım. Okay. Thank you. Bye bye.
Böyle yarım kilo bir şey alınca insanlar şaşırıyor bana. Ben bir kiloyu nasıl yiyeyim? Birazcık muz aldım işte. Ee, dört beş tane muz aldım, yarım kilo yaptım. yetmiş rupi verdim. Kilosu yüz elli rupiydi. yetmiş rupi verdim. O da işte totalde on lira bile yapmıyor. dokuz, dokuz buçuk T L gibi bir fiyat yapıyor. Şurası yokuş geldi birazcık gözüme. Şöyle gitsem acaba plaja çıkabilir miyim? Zaten çok yakın, bir deneyeceğim. Ben bakayım, siz bakmış olmazsınız. <laughs> Eğer plaja çıkamazsam geri döneceğim. Haritada kapalı gözüküyor. Hello. Ben en iyisi oradan gideyim ya. Hem yolu deneyimlemiş olurum. Bilemedim şu an ne yapayım. Böyle plajdan yürüyebileceğim bir yol var mı bilmiyorum. Şöyle bir ev var gibi. İşte şöyle çıkartıyor ama devamı yok. O yüzden jungle'dan yürüyeceğiz. Hiç oradan gitmeyin. Şöyle haritanın gösterdiği gibi şu tatlı yokuştan çıkacaksınız. Buradan devam. Zaten Jungle Beach'te yazıyor hemen şurada. Tatlı yokuşun devamı varmış. Artık tatlı olmamaya başladı. Gecelerimiz. <laughs> Aşkım. <laughs> Bye bye. Yola bak be. Ben sizi unuttum. Müzik dinleyeceğim diye. <laughs> Ben sizi unuttum. Nereden? Ee? Hi, Jungle Beach? Left. Okay. <laughs> Çok bile gitmişim. Siz değil, yolu bile unutmuşum. Soldanmış. Left. Okay, thank you. Soldanmış. Buradan giriyormuşuz. İnsan bir dur der be. Ha, buradan. Hello. Sanırım buradan. Evet. <laughs> Ya şu yolun güzelliğine bakın. İşte ben bu yolların insanıyım. Çıldıracağım. Arkadaşlar ben birazcık müzik dinleyeceğim. Sesi kız. Arkadaşlar böyleli bir yoldayım. Hemen ön tarafı da gösteriyorum. Birazcık dar ve engebeli. Denizi gördüm. <laughs> Valla yokuş falan dedim ama müzikle beraber aktı gitti. Çok bile gitmişim. Ne bu kadarcık mı? Ha, devam var. Birazcık girebilirim sanki. Ha, ne diyorsunuz? Ayak sokmaca. <laughs> Bu arada deniz güzel. Gelin buraya. Galle'deki gibi değil. Dalgalar falan tatlı tatlı geliyor. Şile bile daha dalgalıdır. Herkes eşyasını bırakmış normal. Takılıyor. Güzel. Ben burada girerim. Böyle yerleştim. Başardım. Şurada falanım. Göbek hizası. Böyle alıştıra alıştıra. Size denizden de seslenmedim demem. Ya ben çok sevdim burayı. Yani her yerde sanki surf yapılıyor gibi bir algı var. Çok yüzülmeye gelinmez buraya. İşte herkes surf yapıyor. Sadece surf yapılır. Çok dalga var. Yüzemezsin. Şöyledir, böyledir. elli tane şey dinledim. Sığ sular da var. Buraya gelin. Yani yüzmeyi seven bir insan burada güzel yüzer. Dalga yok, gayet sakin yüzmek için. Şimdi suyun altını çekiyorum ama ben bunu editlerken bile korkacağım, o kadar eminim ki. Şezlonglar da var. Bunlar ücretli değil. Sanırım böyle bir şeyler yiyip içtiğinde oturabiliyorsun. Artık gitme vakti. Gel. Ne oldu? Kimi duydun? Köpüş sesi mi duydun? Ya peşimden geliyorlar. Şurada bir yol var gibi. Kız burada çöplük ya. Ben elimde çöp atmayayım diye taşıyorum. Bildiğin çöplükmüş burası da.
<laughs> Umarım bana doğru gelmezsiniz. Şu yol kaç puan? Bayağı çok var bu arada. Ne paylaşamıyorsunuz acaba? Arkadaşlar dönüyoruz artık. Güzeldi, keyifliydi. Güneş çok kızdırmıyordu. Güzel, iki üç defa böyle denize girdim. Yüzdüm. Demek ki yapabiliyormuşum, başardım. Güzel bir gündü işte böyle. Artık bugün Unawatuna Beach'e gidemiyorum. Yarın gelirim büyük ihtimalle. Böyle ikisi birlikte beach vlog gibi bir şey olur artık. Dediğim gibi. Hello. Yürümek istiyorum. Böyle çeviriyorlar. Ya yok ya. Hayır. Üzgünüm. Arkadaşlar böyle çöplük içinde. Burada da aslında boydan boya plaj var. Şöyle göstereyim. Ama pis. Orası da pis ama arka tarafta falan kalıyor. Deniz temiz. Bakın şurada da surf yapıyorlar. Burası daha çok dalgalı. Orası sanırım böyle içeride burunda kaldığı için çok dalgalı değil. Ya burası berbat kokuyor ya. Size anlatamam. Hello. Burayı hiç sevmedim hiç. Ya böyle turistik güzel bir yerin yolu böyle olmamalıydı. Ne güzel keyifli keyifli yürüyordum. Yani o yol bir beş on dakika falan, çok değil. Sonra bu yola çıkıyorsunuz. Ha, thank you, thank you. Thank you. Şekil kottumuz geldi. Herkese ertesi günden selamlar. Birazcık değişti şeklimiz. Bugün Unawatuna Beach'e gidiyorum. Olabildiğince güneşten korunmaya çalışıyorum. Bakmayın kapalı olduğuna. İnanılmaz derecede etkiliyor. Sürdüm güneş kremlerimi. Taktım şapkamı efendim. Gidiyoruz. Ben hala Galle'deyim. O tuttuğum yerdeyim bir haftadır. Ya bir hafta olacak neredeyse. Bir haftayı tamamlayacağım burada. Gayet uygun fiyatlı kalıyorum.
yüz seksen T L'ye. Mis, gıcık. Ben dün akşam birazcık planlar yaptım. Ee, şimdi buradayken bu sahil kesimde gideceğim, geleceğim. Daha uygun fiyatlı bir yer bulamadım çünkü Weligama'da, Ahangama'da. Ee, buralarda konaklamayacağım. Giderim, gezerim günübirlik. Geri dönerim otele. Zaten çok fazla bir arası yok. Kandy, Ella iç kısımlara girmeye karar verdim. Kandy Ella treni henüz açılmadı. Bir iki aya açılır diyorlar ama bakalım. Açılırsa bizimdir. Artık dağlara, taşlara tırmanacağız. Bu arada vizemi de uzatmak için başvuruda bulundum online olarak. Artık bir ayımız doldu burada. O yüzden vize uzatmamız lazım. Vizelerde şöyle, E T A vizesiyle geliyorsunuz buraya. Bir aylığına otuz gün. Vizesiz değil ama vize almak çok kolay. Kapıda vize. Otobüs çarpıyordu resmen. Bir ayda olduktan sonra bunu iki ay uzatabiliyorsunuz. İki ay oluyor, üç ay, dört ay işte. Totalde burada bir sene içinde hiç çıkmadan altı ay kalabiliyorsunuz. İlk otuz gün çift giriş oluyor. Sonraki uzatmalarda tek giriş, daha da çıkamıyorsunuz. Çıktığınız an vizeniz yanıyor. doksan günün sonunda artık ne yaparım, nereden çıkarım? Onu karar veririz. Ben de bilmiyorum. Bakacağız. Kapat. Şöyle aloe veralı şeyler var. Çok kötü tadı ya. Yüz yıkama jeli içiyor gibiyim. Çikolatalı süt içmem şaka mı? Pipetler kağıttan, plastik değil bu arada. Gereksiz detaylarda bugün bu bilgiyi veriyoruz. Ya bakın her şey var. Her şey. Yani gelirken hiçbir şey almayın yanınıza ya. Gerçekten böyle yanınızda olmayınca hani öldüm bittim demeyeceğiniz hiçbir şey almayın. Hiçbir şeyi. Her şey var ve gayet daha uygun fiyatlı. Hani bir de Türkiye'den alıp gelen tipler var. Acaba kim? Buradan alın ve gayet uygun. Boşuna valiz parası da vermezsiniz. Hatta valize vereceğiniz parayı ya burada malzeme alırsınız, eşyalarınızı alırsınız işte artık neye ihtiyacınız varsa. Ya bahsettiğim şeyler böyle ufak tefek şeyler. Atıyorum nedir mesela? Boyun yastığı, işte yüzme ekipmanları, böyle böyle şeyler yani almayın yanınıza. Gelin buradan alın. Zaten Tayland'a falan gidiyorsanız hiç almayın. Orada daha çok fazla seçenek var. Bu arada ben sabah e, otelde şey istedim. Her gün kahve içiyorum bir tane. İşte kahvaltı yapıyorum, meyve yiyorum. Bugün de dedim süt içeyim. Aşırı üşüyorum ben. Sri Lanka gibi bir yerde. Gerçekten Asya'nın ortasında deli gibi üşüyorum. Böyle akşama doğru falan. Asla soğuk değil bu arada. <laughs> Ama üşüyorum yine de yani, bilmiyorum. O yüzden şu kahve içmeyi birazcık azaltmaya karar verdim. Ya anlatacağım şeyi unuttum. İşte her neyse, bundan dolayı ben böyle kahve içimini birazcık azaltayım diye düşündüm. Bu sabah da süt istedim. Sonra getirdi işte. Bildiğin sütlü çay. Ha. <laughs> Sütlü çay getirdi bana. Yani ben sadece süt istemiştim. Sıcak süt. Böyle bulanık kahverengi bir şey. Yani çok beğenemedim. Benim damak zevkime asla uymuyor. Zaten bile sözlü olarak bile düşündüğünde sütlü çay çok kulağa hoş gelmiyor. Ya belki güzel yapamadı bilmiyorum ama yok ya, bana göre değil. Ben almayayım. Ben elimde çöpümle geziyorum. Dün beach'teyim. İşte bir şeyler yedim içtim bilmem ne. Elimdeki çöpü böyle atacak bir yer arıyorum. Plajın bir ucundan diğer ucuna kadar böyle yürüdüm. En sonunda görevli bir tane çocuk vardı. Ya bunu atar mısın falan dedim. Aldı. Teşekkür ettim. Sonra yanlışlıkla böyle bir yola saptım. Çöplük, bildiğin çöplük. Çöp kaynıyor. Ben elimde çöple geziyorken yani o kadar güzel bir alanın çöplük içinde olması. Bu arada baya baya hani çöp birikintisi değil yani. Çöp alanı olarak ayırdıkları bir yer. Burada bu sıkıntı var sanırım. Hani böyle çöp konteyneri olsun, belediye bunu toplasın. Böyle şeyler yok. Unutun. Ya ben kime ne anlatıyorum ya <laughs> sabahtan beri. Susalım Gülşah. Yola devam. Yolumuz şöyle. Şu şekil gidiyoruz. Katlanamıyorum yavaş yürümeye ya. Gerçekten ya. İnanılmaz ağırlar böyle. Yavaş yürüyorlar. Araba kullanırken manyağa dönüyorlar ya resmen. Ölüm garantili. Böyle bazı noktalarda kaldırımlar var. Çok az. Kaldırım dedim de şunların altında kanalizasyon. Dün işte burası kokuyordu. Şu an kokmuyor. Ben şimdi o ana yolu motorla geldim. Hemen Gitmeden motor çağırdım. yirmi T L'ye geldim. Yani yürüdük zaten dün o yolu. Çok da gerek yok. Burası da böyle gayet böyle kafelerin falan olduğu güzel bir yol. Turistik güzel bir yol. Kırmızı muz alacağım. Bulabilirsem. Güzelmiş burası bayağı merkezi. Tatil köyü gibi. Düşük bütçeli tatil köyü. Muz aldım. Kırmızı muzdan. Normalde dün yarım kilosuna yetmiş rupi vermiştim normal muza. Kırmızı muza dört yüz rupi verdim. Yarım kilo yine. Normal mi bilmiyorum.
Bence değil. Bir tık. Neyse. Bir tık neyse. Olsun. Böyle işte turistik yerler birazcık insanı kazıklıyor. Şimdi muzun derdine düştük. Yine çok geldim. Bu sağdan dönmem gerekiyormuş. İlk izlenim şöyle. Burası da güzel. Bayağı büyük. <sighs> Birazcık soğuk. Kum güzel. Keyifli. <sighs> Birazcık su arkayı çekiyor sizi. O yönden sıkıntılı. Bu mesela şeyde yoktu. Jungle Beach'te çok fazla yoktu. Bu bayağı birden çekiyor arkaya. Ve şu kadar falan uzaklıktayım ben. Şu anda buramda su. Ama bir adımla omzuma kadar çıkabiliyor. O yüzden birazcık tehlikeli. Herkes zaten böyle kıyılarda falan yüzüyor. Şöyle hani kimse açığa gideyim falan yok. Şuralarda birazcık insanlar var. Onlar da böyle simitlerle falan yüzüyor. Ben günü bitiriyorum. Çok iyi geldi ama ya. Ben burada bir şey yemem. üç yüze yediğim kottu bin dokuz yüz rupi. Kot da aynı kottu yani. Of nasıl iyi geldi ama. Bütün gün denizdeydim. Mis, böyle gezeceksin ya. Sulu gezme. Ne yesem ki, ne yesem ki. <laughs> Ne yesem ki, ne yesem ki. Kottu. Kottu yiyeceğim.
Bu videoyu da burada bitiriyorum. Yarın ne yaparım? Sonraki gün ne yaparım? İnanın ben de bilmiyorum. Bu videoyu burada kapatıyorum. Artık yemek yiyip otelime gitmek istiyorum. Yeter. Görüşürüz. Bye bye. Durun ya, kapatmayın hemen. Geri geldim. Canım sıkıldı, konuşalım birazcık. Ben şimdi kottu yiyebileceğim bir yer buldum. Ee, sekiz yüz rupi bir kottu. Ama şöyle temiz ve pak, yani pis abilerden birazcık daha temiz abilerin yapmış olduğu bir yerdeyiz. Normal peçete olan yerler genelde bir tık daha temiz oluyor. Normalde kağıttan peçeteler var burada. Gereksiz detaylar da bugün.
Kottu.
Ayrılamadım sizden. Baydı baydı. Bu da baydı. Kendime yeni takıntı yapacağım bir şey bulmam gerekiyor. Gezeceksin, yiyeceksin, içeceksin. Bakın size her şeyi gösteriyorum. Kafada çok büyütüyorsunuz. Yani bir insan yalnız da eğlenebilir, yalnız da gezebilir. Yalnız da yemek yiyebilir. Yalnız da denize girilebilir. Denizi bırakın, ben okyanusa girdim ya. Yalnız başıma tüm korkularımla okyanusa girdim ben bugün. Bu ne demek biliyor musunuz? Neyse işte. Yani yapıyoruz. Bakın tüm çıplaklığıyla gösteriyorum. Neyim ben, mükemmel miyim? Hayır. Ya bunlar yapılabilecek şeyler. Kafada çok büyütüyorsunuz. Çok ne bileyim ya işte. Yok yapamam, yok edemem. Şöyle tutayım da bari. Makedonya'daki gibi. Burada gerek yok ya, aydınlık. Tek başınıza da eğlenmeyi bilmeniz lazım. Otobüse mi insem acaba ya? Çok konuştum. Ben bir otobüse bineyim en iyisi. Kapatın. Belki gelirim, belki gelmem. Hadi bay.